Kanal S ekranlarında Günaydın Samsun programına katılan Özlem Maraş açıklamalarda bulundu.
Hani şunu da net söyleyebilirim buradan. Ben bu şehirde oturan, Atakum'da oturan, mesleğini otuz yıldır bu şehirde yapan ama otuz yıl içerisindeki bir dünya bilgi birikimini Atakum'a aktaracak çağdaşçı, gerçekçi projelerle çalışacağımın sözünü veririm. İlk kurulduğu gün girdim. iki bin iki yılında bu ailenin içerisine girdim. O tarihten bu tarihe yirmi bir yıldır kesintisiz içerisindeyim. Ee, şöyle söyleyeyim, çeşitli kademelerde görev yaptım. beş bine yakın proje çizmişim. Samsun'un her bir mahallesine girmişim. Sivil toplum hayatının içerisinde yirmi beş yıldır kesintisiz S T K'ların içerisindeyim. Ülkem için, Samsun için, Samsun'un incisi Atakum için bu hizmet yarışında önce Rabbimin, sonra da Atakumlu hemşehrilerimizin desteğiyle bu hizmet yarışı için yola çıkmış bulunmaktayım. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, dünya lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bizlere, kadınlara görev alma noktasındaki teşvikleri, e, samimiyetleri, bize muhakkak girin dedikleri o cümle her zaman benim beynime kazınmış bir kadınım. Ben de bu şekilde yola çıkanlardan bir tanesiyim. Eğitimli, donanımlı toplumlar, eğitimli, donanımlı kadınlar olur. Çünkü çocuklarımız, yarınlarımız, geleceğimiz, bizlerin aydınlık bizleri geleceğe götürecek. Her türlü faaliyetin içinde bulacak bizim gençlerimiz, çocuklarımız ancak bizler gibi yönetim süreçleri içerisinde olan kadınların desteğiyle, onların yetiştirilmesiyle olacağının çok bilincindeyim. Sayın Cumhurbaşkanımız, dünya liderimiz nasıl Ankara'yı, İstanbul'u, İzmir'i onur meselesi yaptıysa ben de Atakum'u onur meselesi yapanlardan bir tanesiyim. Atakum'un alınması için elimden gelen her türlü çalışmayı yapacağıma buradan sizlerin huzurunda söz veririm. Zaten bu partinin bir neferiyim. Bu partinin kurulduğu günden beri bir üyesiyim. Dava kadınıyım.